Tüm dış cephesi Zenon panelle yapılan bu binada normal katlar ve çatı katlarının da tüm duvarları Zenon panel. Herhangi bir depremde hasar almadı. Zenon panel tüm kolon kiriş çerçeve 20 santimde bir filizli donatılarla ankrajlı olduğu için binada kesinlikle duvarlarda herhangi bir dış cephe Zenon panel duvarlarda bir hasar oluşması zaten depremde beklenmiyor. Çünkü çelik kafes donatı ve her 20 santimde bir çerçeveye ankraj söz konusu. Blok duvarlarda ise bu durum benzer şekilde değil. Blok duvarlarda ister istemez herhangi bir çerçeveye bağlantısı olmadığı için ve donatısız bir yapı sistemi, duvar sistemi olduğu için rahatlıkla çatlaklar oluşabilmekte. Çevre binalarda birçok duvarlarda çatlaklar görülüyor. Anadolu Tevhid Vakfı Gaziantep Medrese binasındayız. Bu binanın tamamı dış cephe uygulaması Zenon panelle yapıldı. Gördüğünüz gibi dış cephe uygulamasında kolon kiriş birleşim yerlerinde herhangi bir çatlak, derz bulunmamakta. Dış cephe duvarlarında herhangi bir çatlak da görülmemekte. Şükürler olsun depremde herhangi bir hasar dış cephede oluşmadı. Normal iç duvarlarda ise gördüğünüz gibi diğer iç duvarlar blok duvar uygulamaları yapıldı. İç duvarlarda, blok duvarlarda yerel olarak çapraz, düz çatlaklar görülmekte. Fakat Zenon panel duvar olan bütün dış cephe duvarlarında herhangi bir çatlama görülmemiştir. Şimdi en üst kattayız. Bu katta da bütün dış cephe duvarları gördüğünüz gibi tamamı Zenon panel uygulama. Herhangi bir çatlama, herhangi bir ufak bir hasar dahi görülmemektedir. 2014 yılında komple dış cephe duvarlarını 5 katlı binalarımızın Zenon panelle uygulamıştık.
Depremden sonra herhangi bir hasar oluşmadığını gördük. İçeride özellikle 6 metre yüksekliğinde iç duvarlarımız var. Çatı katlarında 6 metre yüksekliğindeki iç duvarlarımızda da herhangi bir çatlak vesaire oluşmadığını gördük. Bu konuda Zenon panelin depreme karşı güçlü performansını da gözlerimizle tespit etmiş olduk. Müşterilerimizi de ziyaret ettik. Müşterilerimizle de bu sorumlularla, inşaatların sorumlularıyla da hep bir arada beraber gezdik. Netice gayet mükemmel. Gaziantep'te Nazım Gökçek Külliyesi'ndeyiz. Buranın da tüm dış cephe duvarları Zenon panel olarak yapıldı. Gördüğünüz gibi yüksek 6 metre, 7 metre duvarlarımız var. Yine arka tarafta da 6 metre, 7 metre yüksek duvarlarımız var. Zenon panel duvarlarımız burada da herhangi bir hem içten hem dıştan görüleceği üzere herhangi bir hasar almadı.